Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Fortnite oynuyoruz. Karakterimizin adı ne Ozan?
Bakalım neymiş Karakterimizin adı. ONSC Sparta.
Spartan.
Evet, yani Superstar.
Nickimiz ne? Superstar 1984 4567. Evet. Aç oğlum. Bugün nereye oynamak istiyoruz? Nereye oynayacağız?
Nereye oynayalım?
Arkadaşlarımız seveceği bir şey aç.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bugün Fortnite'da ilk oyunumuzu oynuyoruz. Eğer beğenirseniz devamı gelecek. Değil mi Ozan?
Evet. Tekrar oynayacağız. Battle Royale oynayacağız.
Battle Royale oynayacağız. Herkes tek, biz tek.
Aa, dur, hayır hayır, Battle Royale değil. Bir şey oynayacağız.
Battle Royale oynamayacakmışız, vazgeçtik. İlk elin günahı olmaz deyip başlıyoruz. Niye güldün lan orada?
Ya.
Hadi aslanım aç, dumanlarını attıracağız.
Blitz açıyorum. Blitz kolay.
At, Blitz Royale aç.
Ya tekli ama neyse lütfen.
Tekli oynuyorum. Hadi açalım. Ya Allah deyip başlayalım. Dağıtalım artık.
Sonucu geliyor.
Gecikiyoruz arkadaşlarımız, sabırsız bizi bekliyorlar. Bu zamana kadar bekledikleri yetmiyor mu Ozan? <laughs> Neyi bekliyoruz şimdi?
Şimdi sonucu bulacak.
He? Ha, içerik indir diyor. Ya ben desene baba şurada içerik indiriyor diye. Aa, Simpsonlar geldi.
Şimdi
Sarı kafa. Bunlar her şeyi biliyor diyorlar.
geliyor.
Ozan doğru mu? Kehanetleri varmış bunların. Doğru mu? Var mı öyle bir şey?
Yani öyle bir şey olabilir yani, biliyorum evet.
Hı. Sen istersen biraz daha böyle dik oturursan daha rahat edersin. Ne dersin? Hı? Değil mi? Tamam oğlum, sen rahat et de ben rahatım. Ama sen rahat et aslanım. Hadi bak. Aç.
Dans edelim.
Evet. Sola git şimdi. O ne? Burnundan ateş mi çıkacak öyle yapınca? O ne? Burnundan duman çıktı. Savaş otobüsünün Oo, otobüsümüz mü var?
Ya otobüs havada ama öyle bir şey var.
Nerenin otobüsü bu? Nereye gidiyor? <laughs> Aa, şeye benzedi.
Şeye gideceğim.
PUBG'ye benzedi bu.
Örs Parkı.
Earth Park mı?
<laughs> Örs Parkı'na gideceğiz. Şuraya gideceğiz. İşaretlediğim yere gideceğiz.
Yıldırım pompalı tüfeği. Bana ondan al o zaman.
Zaten gelince veriyorlar. Bak.
Bedava mı? Bedavaysa tadı çıkmaz oğlum. Paralı olacak.
Ya.
<laughs> Allah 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 Allah.
Ya merak etme.
Cet indi. <laughs> Evet arkadaşlar, çatıya indi Ozan, inemedi.
<laughs> Dur dur.
İniyor, süzüldü.
Ben nerede iyi çıktığını biliyorum.
Ceylan gibi indi aşağıya.
Dur.
Nerede? He, daha karakter mi bulacaksın? Silah mı bulacaksın?
Silah dur.
Oo, Ozan ezberlemiş buraları.
Oo, egzotik egzotik.
Oo, egzotik çıktı arkadaşlar.
Oo.
Egzotik neyse vallahi ben de bilmiyorum ama güzel bir şey herhalde.
Efsanevi.
Efsane bir içiyor.
Dur ya.
Ağzına onu da içti. Şaşa su mu? Neydi? Kola mı? <laughs> He, zırh, eldiven.
Şunu dur dur dur.
El zırhı. Şimdi savaş alanı burası.
Yani savaşa
Heh, geldi. Haklı onu. Çekil lan. Şerefsiz köpek. Vur. Oğlum vur. Vuramadım.
tamam.
Hadi.
36.
Hadi. Evet.
Dur.
Çek çakıyı.
<laughs>
Oğlum tam netleştir. İsabet öyle şey yap. Bekle, acele etme. Acele etme Ozan.
Tam şöyle yapacağım.
Evet, bıçağı çek ha. Evet.
C.
Sen bizi ne sandın oğlum?
Lan
Bak bak hemen bir tane daha gelmiş. Bak orada canımıza azaldığını gördü ya şerefsiz köpek. Hemen geldi. Neyse tamam aldık. Bak bak yukarıdan saldırıyor.
alamadık alamadık.
Niye?
Ya ya çıksana buradan.
Kapıda bir şey mi var? Al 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 ama ganimetleri kaçırma ama.
Gelme. Ya kaçtı ya.
Tüh.
Kaçma şurada.
Kaçma kaçma kaçma. Geliyor Ozan. Ahahaha. Lan ne sandın sen bizi?
Aldık. Kafadan mı aldık ya biz?
Kafadan headshot. Şunu al bakayım, o neymiş? Fanusun içinde bir şeyler var.
Kalkana kalksana seni.
Su mu bir şey varsa.
Kalkana fırlayacak şimdi.
He, bekle o zaman. İyice doldursun. İç oğlum iç, yarasın kosunum. İç aslanım. Kaç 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 kaç.
Abo fırtına geliyor. Fırtına geliyor.
Arkana bakma sakın diyeyim ha. Bas.
Arkanda gördüğüm şurada mor şey var ya.
Arkana bakma oğlum. Arkana bakma.
Mor şeyde şey canın gidiyor.
Kuzey fırtına. Kuzey fırtınası mı acaba? Nerenin fırtınası o?
Ya mor şey girince canın gidiyor işte.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Onu yakala. Bak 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 nasıl şeytan gibi kaçıyor. Gel lan buraya. Gel.
12 12
Bak, tarıyor ha giderken de.
15 16.
16. Hadi az canı kaldı.
Yok yok daha var canım.
Var mı? Hadi oğlum.
Hepimizin 100 canı var. Bir de kalk.
Hadi az kaldı. Ha, orada bir tane var. Bak bak.
Vuruyor vuruyor.
Bak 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 bak.
Tamam şey yapacağım.
Çok güzel.
Şurada.
Çek çakıyı. Çek çakıyı.
Hayır. Şöyle ilgisini double. Yok. Bir tane.
Oo, çok iyi.
Hop al al al.
Onu da evet. Tamam. Hadi Ozan az kaldı oğlum. Evet.
Tamam.
Tamam. Çok güzel şeyler çıktı. Ama adam var karşıda.
Oo. Eşsiz eşsiz. Dur bir dakika.
Onu al.
Oo egzotik egzotik.
Makinalı of.
Özgür'ün taarruz tüfeği bak bu çok güzel.
Tamam.
Klasik. Klasik şey herhalde.
Şimdi bizim kaç adam kaldı öldürmemiz gereken daha? 10, 9, 8, 7.
8 kişi kaldı işte. 7 kişi.
Burada birinci olunca nereye geçeceğiz? Oo, nereye lan? Nereye kaçabilir misin sen lan?
Kaçamadım. Aa, dur arkamızda birisi var arkamızda.
Ozan'dan nereye kaçıyorsun sen? Oo, şerefsiz köpek. Bak hemen gelmiş. Bak bak. Oo, iyi tarıyor. Bıçağı çek.
Tamam.
İyi oldu.
Bu bıçak çok güçlü ya.
Bence de. Ata bin ata biraz.
Ya.
At değil herhalde o. Al geldi. Ya Ozan bizi var ya.
Koş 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 koş.
Kaç oğlum kaç. Erkekliğin %90'ı kaçma kaç. Geldi.
Neyse can sağlığı olsun.
Ya şimdi bir tane daha oynayalım.
Bir tane daha oynayalım bence de.
O win'i alacağız.
Alacağız arkadaşlar, kafaya koyduk. Bizi bu dünkü çocuk zannediyor bizi.
Bu pro ya.
Bekle. Geliyoruz, bekle süperstar. O biziz. <laughs> Bizi öldüren adamın adı şu Melodi Mouse mu?
Evet.
Birazdan bekle lan, geliyoruz. Masaya yumruğunu vur oğlum. Kamera sallanıyor, fazla vurma. <laughs> Simpsonları gene izledik.
Simpsons Season. Simpsons Season'ı.
Simpsons. He, Simpsons sezonu.
Hı hı.
Maşallah İngilizceni iyi. Hangi okuldasın sen?
Ya.
<laughs>
Ama bu sezon çok iyi ama. Ben beğendim bu sezonu. Hem kostümler de iyi.
Bu yeni bir yer mi burası? Alan olarak.
Burası bakalım bakalım.
He?
Herhalde değil ama.
O niye oturdu? Sandalyeye attı, oraya oturdu. Bir şey mi içecek? Bak bacak bacak üstüne attı. Sanki iş görüşmesine gelmiş bak.
Ya.
Tokatla hele onu.
Tokatlayamam ki. Oyun başlaması lazım.
He, burası daha tokatlama yeri değil.
Ama şöyle bir şey yaparsak canı gidiyor ya 20 20 20 20 20 20. Ama ölmüyor işte.
Canı kaç?
Bak şimdi ikimiz vuruyoruz adama, ölmüyor yani, anladın mı?
He, anladım.
İlk önce bir teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Otobüs şoförüne teşekkür etti. Ne için? Onun görevi o ama yapacak. Para alıyor zaten oyundan. <laughs> Neyse.
Baba sen nesin ya? Tamam, nereye gideceğimizi biliyorsun.
Uçuyor, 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 uçuyor. Aynı yere gideceğiz.
Ganimetin olduğu yere gidiyoruz.
Evet. Hemen açtı paraşütünü Ozan. Aynı yerden bakalım. Aynı şeyler mi çıkıyor her seferinde Ozan?
Yani bazen
Farklı şeyler çıkabilir mi? O makinalı çıktı. İyi mi o tüfek?
bu iyi, efsanevi gibi bir şey. Şu torch pack açalım.
Demin bizi öldüren adamın silahı gibi bir şey var mı? Onu... Hemen canımız düştü çünkü.
Ya işte yok, bu değil. Boş ver, boş ver. Bir dakika.
Tamam, boş verelim. Oyunumuza bakalım. O şişeyi alsaydın, içseydin.
İn.
Enerji mi acaba o?
Ya şunu içelim. Şunu içelim. Bunu içeceğiz. Bunu iç. Kalkanı dolduracağız.
Tamam, dolduralım. Ama savaş alanına kalkanımız dolmadan gitmeyelim bence.
Yukarıya çıkacağım işte ben de. Yukarıda da ganimet var biraz böyle.
Tamam. Arkadaşlar bu Fortnite'ın yeni sezonunu oynuyoruz şu anda.
Oha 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 oha.
Yeni sezonunda Simpsonlar sezonunu oynuyoruz Ozan'la beraber.
Oo, son hepsi çıktı. Ya bir tanemiz var zaten. Bir tane daha gerek var mı?
Yok. Eğer ekstra bir şey varsa ağırlık yapmasın.
Var mı?
Terler koşarken yorulmasın aradan.
Ya yorulmuyor. Yani bazen yoruluyor da.
Adam var aşağıda.
Ya sen boş ver, dert etme, Ozan halleder.
Evet, Ozan halleder. Ondan 8'imizde öldük gittik. Ozan halleder. Yere düşünce canın gidiyor mu?
<laughs> Evet.
Geri doluyor mu can? Bak orada çatışma var. Mermiler geçiyor kafamızdan.
Yani enerji falan içince yani evet.
Arabaya binebiliyor musun? Adam gidiyor. Vur vur onu.
Bu şey ya da Oy kafadan.
Headshot yedi ya gerçekten.
Ama bu arabayı böyle takım arkadaşını <coughs> canlandırmak için kullanıyorsun ama biz tek oynadığımız için gerek yok yani.
Tamam, bence bu sefer alacağız bence.
Bu sefer alacağız.
Evet.
Alacağız.
21 kişi var şu anda öldürmemiz gereken.
Oo, bu şurada bir şey gördüm. Aha.
Adam geldi. Adam geldi ki arkadan geldi şerefsiz. Adam olsan önden gelirdin.
Hadi. Hadi öl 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 ya. Ölmüyor ya. Onunu.
Neyse. Çok canın gitti ama.
Bu ne? Tamam doldururuz.
Çok canın gitti Ozan'a. İç içe uğraş. Kafaya dik. Vur.
Tamam.
Ha, iyi. Tamam. Şurada biraz yat dinlen. Yatağın oraya git.
Yatamıyoruz maalesef.
Niye?
Ama hangisini alalım?
Boşluğun mu?
Şu canı hemen dolduruyor. Tümünü dolduruyor. Ama bu da 400 can verebiliyor.
Yanımıza alabildiğimiz şey sınırlı mı? Hepsini alamıyor muyuz?
5 tane şey var ama bazı eşyalar 2-3 yer kaplıyor.
He.
2-3 yer kaplıyor bazıları.
Büyükleri 3 yer kaplıyor, anladım.
Ama alabildiğimiz kadar can alalım.
Envanter 5. Tamam evet, aynen can al. Silahın iyiyse can al geç. He, belli bir koşma hızım senin süren var.
Silahımız iyi.
Daha ondan hızlı.
Bak görüyor musun? Zıplayınca birazcık daha gidiyor. Gördün mü?
He, gördüm gördüm, tamam.
Bak gibi.
Anladım artık oyunu. Evet, yavaş yavaş nasıl bir şey olduğunu anlıyorum.
Kim var kim var? Oo, burada iyi bir şey var ama burada da düşman var.
Bakalım. Evet, solda da adam var. İyi iyi, aralarına gir. Çek çakıyı. Oğlum geriden öldürsene adamlar.
Ben niye?
Aralarına girdin babam.
Aa, bir tanesini aldım. Diğerini alacağım.
Ama canın çok az. Yok. Şeyin. Direm. Neydi o? Oo, bura bayağı kalabalık oldu.
Oo, vurma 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 vurma. O silah çok güçlü. Önceki maçta kullandığımız silah var ya. Onu kullanıyor adam, baksana. Bu silah çok güçlü. Bu adamı eğer baksana adamı böyle uzaktan öldürmek gerekiyor.
Aynen. Bence bugün pek günümüzde değiliz gibi. Yine yaptık yapacağımızı. Bence hem ilk oyun arkadaşlara tanıtmış olduk nasıl bir şey olduğunu. Bence bugünü kapatalım. Tamam mı? Yeni videoda yeniden başka bir bölümde tekrardan şey yaparız. Tamam mı?
Evet.
Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.